Selamünaleyküm arkadaşlar. Sınıf defterine doğru kazanımı yazabilmek için yanınızda sayfalar dolusu plan taşımaktan bıktıysanız ya da bilgisayar kullanıyor da bilgisayardaki dosyaları açmakla zaman kaybetmek istemiyorsanız, hatta açtıktan sonra da yaklaşık 20 sayfalık planlar içerisinde uygun tarihi bulup yazmanız gereken kazanımı seçip deftere yazmakla zaman kaybetmek istemiyorsanız bu programı kullanmanızı tavsiye ederim. Program o haftanın kazanımını otomatik olarak karşınıza çıkartıyor. Sistem saatiyle entegre bir şekilde çalışıyor. Pazartesi günü o hafta boyunca derste kullanacağınız kazanımlar direkt ekrana geliyor. Yani programı çalıştırmanızla ekranda o haftanın kazanımlarını görüyorsunuz. Tabii şu an hafta sonu olduğundan seçtiğimiz sınıfın o haftaki kazanımı ekranda gözükmüyor. Sistem saatiyle entegre çalışıyor demiştim. Bilgisayarın tarihini ileriye alayım. 29 Eylül olsun. Pazartesi günü programı açtığımda karşınızda 11. sınıf matematik 2 saatlik ders için bu kazanım gözükecek. 10. sınıfa tıkladınız. Hangi sınıfın dersine giriyorsanız. İlköğretim sınıfları için aylık plan koydum. İnternette bulduğum planlar haftalık olarak bölünmemişti. Ayırması da çok zor olacağı benziyordu. Bu şekilde bıraktım. 29 Eylül Ekim ayı içerisinde birinci haftaya dahil edilmiş. Bu kısımda gözüküyor. 12. sınıf 2 saatlik geometri ilk saatte yazılacak olan ve o haftanın ikinci dersinde deftere yazılacak olan kazanım. Daha farklı bir tarihi ayarlayalım. Bakalım mesela şöyle ikinci dönem Mart ayının 18'inde, evet, 18 Mart'ın bulunacağı aralık 16'sı ile 20 Mart tarihleri arasına denk geliyor. Bir de program ekledim. Programa tıkladığınızda da o haftaki ders programınızı ekranda görüyorsunuz. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.